İstanbul'un çok farklı bir yerinden programa giriş yapıyorum. Kurşunlu Han'dayız, Artan Galeri'deyiz ve Neslihan Demircioğlu ile birlikteyiz. Bugünkü bölümümüzün adı İstanbul Perileri.
İçinde bulunduğumuz yer Karaköy'de bir e, Mimar Sinan'ın hanı, bir bölümü Mimar Sinan tarafından yapılıyor.
Çok özel bir yer gerçekten.
E, çok özel bir yer. İlk önce burada bir tapınak var. Önce Bizans Kilisesi, sonra Ceneviz Kilisesi. Ceneviz Kilisesi'nin bu hanın ortasında olduğu söyleniyor. Sonradan bu Kurşunlu Han Rüstem Paşa zamanında yapılıyor. O yüzden güçlü bir İstanbul manyetik alanındayız. Sihirli aslında bir dünya, masal dünyasının elemanları bizim için periler.
Evet. Hı hı.
Ee, ama peri o masalsı dünyanın aslında e, sır varlıkları. E, çünkü e, tam olarak şimdiye kadar anlaşılmamış, algılanmamış, e, sırda kalmış, perdenin arkasında ve mucizede kalmış alanın e, bize yansıyan tarafı, masallarla yansıyan tarafı.
Hı hı.